Son yıllarda yoğun bir mezhep kelimesi, özellikle de maturidilik üzerinden gündeme getirilir oldu. Eski yıllarda da mezhep kelimesi bin dokuz yüz ellili yıllardan itibaren mezhep kelimesi konuşulan bir kelimeydi ama mezhepsizler ve mezhepliler şeklinde Müslümanlar arasında bir nevi ümmeti bugüne kadar taşıyan büyük fıkıh ekollerini saygısız bir şekilde yok kabul edenlere karşı oluşturulmuş bir yafta olan mezhepsiz kelimesine karşı mezhepliler, mezhepsizler vardı ve bu umumiyetle de fıkıhla alakalı konularda gündeme gelirdi. İşte namazda elini bağladı, işte şöyle düşündü, böyle dedi şeklinde yani beş on konu etrafında oluyordu. Bilhassa iki binli yıllardan itibaren Maturidilik, Anadolu, Türklerin mezhebi gibi bir kavram türetildi. Bunun paralelinde de Selefilik, yani risk olarak daha önceki mezhepsizlik kavramının kullanıldığı gibi Selefiler ve karşısında hakkı, adaleti ve itidali temsil eden bir Maturidiler ekolü ortaya çıkarıldı. Bu Maturidiliğin de Anadolu'ya mahsus örneğinin çok orijinal olduğu hep gündeme getirildi. Burada kardeşlerim, tarlası olmayan nerede ne eker sorabilmek için diyoruz ki, yani İslamiyet nerede de Maturidiliğini orada buldunuz siz? Şeriat mı var? Hilafet mi var? Muamelatta, evlilikte, boşanmada, faiz gibi, zina gibi haramlarda Allah'ın sözü mü geçiyor? İtikat meselelerinde ne zamandan beri laikliğin izin verdiği dışında bir kelime kullanılabiliyor da biz burada Maturidilere göre böyle veyahut da diğer mezheplere göre böyle deme hakkı kendimize gördük? Toprağın mı var da üstünde ekim yapıyorsun ya? Toprak, laikliğin toprağı. Biz burada Maturidice mi ekeceğiz, Eş'arice mi ekeceğiz? Bu, bu ne demek? Biz ümmeti Muhammed'i ne kadar böyle rahat, huzur içerisinde bir sorunu yok bulduk da Maturidisi, Eş'arisi, Selefisi ve diğerleri diye bir tasnif yapabileceğiz. Bu bir adalet mi? Bu ne zamandan beri akla uygun bir şey oldu? İslamiyet tam huzur içerisinde namaz, oruç, hac, şeriat, hilafet, kısas, şeriat ne buyurduysa her şey, muamelat, tam Ömer Nasuhi Bilmen'in hukuku İslamiyesine göre bir şeriat yaşıyoruz da ya bu sakın ha selefiliğe kaymasın, Anadolu Maturidiliği harikadır diyeceğiz. Burada bir miktar yani Akıl tutulması gibi bir sorunla karşılaşıyoruz. Yani evrensel bir İslamiyetimiz var elhamdülillah. Yedi kıtanın dini, hatta uzayın dini İslamiyet'i Anadolu eksenli hale getirme iddiası ve arzusu samimi olabilir mi kardeşlerim ya? Bir mezhep, bir yörede, bir ırkta dayanıp tıkanıp kalıyorsa bu mudur maturidilik yani? Böyle bir şey midir maturidilik? Eğer maturidilik yani Türklerin yaşadığı bir yerde rağbet bulduğu için maturidilik üzerinden İslam yaşanacaksa e bunun en kestirmeden cevabı e, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Arapların içinden çıktı. Arap çocuğudur. Dolayısıyla İslamiyet Araplara mahsustur. Gerisi yanlıştır diyelim. Denebilir mi böyle bir şey? Ashab-ı kiramı ötelemekte sakınca görmeyen bir anlayış İslam sınırları içerisinde böyle bir rol biçilebilir mi ya? Ashab-ı kiramı teğet geçerek nasıl başka ashab-ı kiramdan üç yüz küsür sene sonra ortaya çıkmış bir ekolü sanki ashab-ı kiramdan da önce varmış gibi, yani Nuh Aleyhisselam'ı Adem Aleyhisselam'ın babası demek gibi bir şey bu. Yani Nuh Aleyhisselam Adem Aleyhisselam'ın oğludur, babası değildir. Yani insanlık Nuh Aleyhisselam'a göre ya da Salih Aleyhisselam'a göre kulağı gözü var denebilir mi? E bu din Medine menşeli bir dindir. Burada bu Medine menşeli bir dinde nasıl bir daha Yemen'e göre, Doğu Türkistan'a göre, Anadolu'ya göre, Trakya'ya göre, Avrupa'ya göre bu bölünme, yani ciddi bir şekilde önceki dinlerin geçirdiği bu bataklığa bir daha İslamiyet'in düşürülme gayreti değil midir?